Tarih 16 Mart 2012 idi. Bir cuma günüydü. O gün 15 yaşındaki Sierra Lamar'ın okulu vardı. Sierra dersten önce bir arkadaşıyla buluşacak, onunla ödevini yapacak ve sonra alışverişe gideceklerdi. Hafta içi öğleden sonra annesi Marlene işten döndüğünde Sierra her zaman evde olurdu. Sierra, annesi Marlene ve onun sevgilisiyle aynı evde kalıyordu. Kaliforniya eyaletindeki Morgan Hill'de yaşıyorlardı. Yakın bir zaman önce Fremont'tan Morgan'a gelmişlerdi. Sierra hala geldiği yeri özlüyordu. O gün yani 16 Mart'ta anne Marlene işten geldiğinde kızını evde bulamadı. Annesi hemen onun arkadaşlarıyla ve okuluyla temasa geçti. O anlarda Sierra'nın o gün okula gitmediğini öğrendi. Sierra, Sobrato Lisesi'nde öğrenciydi. Her gün aynı saatte otobüse binerdi. Normalde saat 7:15 gibi evinden çıkar, birkaç blok yürür, otobüs durağına gider, saat 7:24'te otobüse binerdi. Otobüse bindiği durak işaretsiz bir duraktı. Durakta otobüse binen tek öğrenci oydu. Anne Marlene o gün Sierra'nın okula gitmediğini öğrendiğinde endişelendi. O sabah evdeki her şey gayet normaldi. Sierra annesine okula gitmeyeceğini söylememişti. Saat 6 gibi uyandı, okula gitmek için hazırlanmaya başladı. O anlarda annesinin sevgilisi çoktan işe gitmişti. Kısa bir zaman sonra da annesi evden ayrıldı. Peki Sierra nereye gitti? Evden ayrıldı mı? Onu birisi evden mi kaçırdı yoksa yolda mı yakaladı? Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Annesi Sierra'nın kaybolduğunu bildirdi. Yetkililer Sierra'nın sabah 7 civarında sosyal medya hesabında kendi fotoğrafını paylaştığını öğrendiler. Saat 7:11'de bir arkadaşına mesaj göndermişti. Bu arkadaşıyla dersler başlamadan önce okulda buluşacaktı. Yetkililer otobüs şoförünü ve otobüsteki öğrencileri kontrol ettiler. O gün hiç kimse Sierra'yı görmemişti. Yani o gün otobüse binemedi. Evinde yapılan aramada Sierra'nın her açıdan normal bir şekilde evini terk ettiği görülüyordu. Kıyafetleri ve okul kitapları kayıptı. Sierra'ya eviyle otobüs durağı arasında ne olmuştu? Kaybolduktan yalnızca bir gün sonra bir polis köpeği onun kokusunu evinden sokağın yarısına kadar takip etti.
Bu andan sonra polisler onun kaçırılmış olabileceğine inanıyorlardı. Bölgede arama yapıldı. Sierra'nın telefonu evinden 2 kilometreden daha yakın bir alanda bulundu. 18 Mart Pazar günü Sierra'nın çantası, okul kitapları, kıyafetleri evinden 3 kilometreden daha yakın bir alanda bulundu. Eşyaların bulunduğu yer bir barakaydı. Giysilerin kir lekeleriyle kaplı olduğu, güçlü bir insan idrarı kokusu taşıdığı anlaşıldı. Yetkililer lekelerin muhtemelen elbiseyi giyerken sürüklenmesinin bir sonucu olduğuna inanıyorlardı. Ama Sierra'nın eşyaları bulunmasına karşın Sierra'dan herhangi bir iz yoktu. Giysilerin adli muayenesi Sierra'ya ait olmayan bir DNA'nın mevcut olduğunu ortaya çıkardı. Ekipler bu DNA'yı Birleşik DNA İndeks Sistemi'ne sundular. Burası Amerika Birleşik Devletleri'ndeki federal, eyalet ve yerel suç laboratuvarından oluşturulan DNA profillerini saklayan FBI veri tabanıydı. Üzerinde yapılan bir araştırma, Sierra'nın kıyafetlerinde bulunan DNA ile Antolin Garcia Torres adlı bir adamın DNA'sı arasında güçlü bir ilişki olduğunu gösterdi. Yetkililer, 21 yaşındaki Antolin'in Sierra'nın evinden yalnızca 16 kilometre uzakta yaşadığını öğrendiler. Antolin, 98 model kırmızı bir Jetta kullanıyordu. Benzer tanımlamaya sahip kırmızı bir araba, Sierra'nın kaybolduğu gün evinin yakınındaki güvenlik kameralarına yakalanmıştı. Ekipler 7 Nisan'da araca el koydular. Polis, onun kaybolma koşulları sebebiyle Sierra'nın öldüğüne inanıyordu. Antolin tutuklandı. Cesedi hiçbir zaman bulunamamasına karşın Sierra'yı kaçırmak ve öldürmekle suçlandı. Antolin masum olduğunu söylüyordu. Suçu kabul etmedi. Savcılık mahkemeye idam cezası isteyeceklerini söyledi. Dava tamamen ikinci dereceden bir davaydı. Otopsi yoktu. Cinayet silahı yoktu. Tanık ifadeleri yoktu. Herhangi bir ceset yoktu. Bu ortamda ilerleyebilmek çok zordu. Savcılık, Antolin'in Sierra'ya cinsel bir amaçla saldırdığını düşünüyorlardı. Onu kaçırdı ve öldürdü. Mahkemeye Antolin'in Sierra'nın kaybolmasıyla alakalı olarak sorgulandığında cinsel içerikli herhangi bir konuyu gündeme getiren tek insanın o olduğu söylendi. Ayrıca Sierra'nın kıyafetlerinin çıkarılmış olması, hiçbir şeyin eksik olmaması sebebiyle bunun cinsel nitelikte olduğuna inanıyorlardı. Sierra'nın çantası, eşyaları sağlamdı. Buna öğle yemeği parası olarak aldığı 5 dolar da dahildi. Savcılık mahkemeye Antolin'in arabası olduğuna inandıkları bir arabanın Sierra'nın kaybolduğu gün evinin yakınındaki güvenlik kamerasına yakalandığını, aynı zamanda Antolin'in Sierra'nın bazı eşyalarının bulunduğu bölgeye yakın bir yerde olduğunu gösteren güvenlik kamerası görüntüleri olduğunu anlattılar.
Jüri üyelerine Antolin, Sierra'nın kaybolduğu sabah bir mazereti olduğu, o anlarda balık tuttuğu söylendi. Ancak oraya gitmeden önce açıklayamadığı 5 saatlik bir ara vardı. Avukat onun planını şöyle anlatıyordu. Planı uygula, cesetten kurtul ve ağza alınmayacak şeyler yap. Bazı DNA delillerine atıfta bulunuldu. Sierra'nın saçı Antolin arabasının bagajındaki bir ipte vardı. Ayrıca Sierra'nın elbisesinde Antolin'e ait olan çok sayıda DNA vardı. Jüriye bu adam sorgulandığında onun neler yaptığına dair bir video kaset gösterildi. Eğer Sierra'yı hiç görmediyse veya onunla tanışmadıysa nasıl oluyor da DNA'sı onun üzerinde bulunuyordu? Antolin bu soruya şöyle bir yanıt verdi. Mastürbasyon yapmayı seviyorum. Her şey bu kadar. Müfettişlere mastürbasyon yapmak için arabasında mendil veya tuvalet kağıdı bulundurduğunu anlattı. Kağıt mendili kullandığında nereye park ederse etsin onu camdan aşağıya atıyordu. Sierra'nın kıyafetlerine DNA'sı bu şekilde bulaşmış olmalıydı. Savcılık mahkemeye Antolin 3 kadını da kaçırmakla suçlandığını, onlardan da herhangi bir şey çalmadığını anlattı. 3 yıl önce görev aldığı yerin otoparkında 3 kadını kaçırmaya teşebbüs etmekle suçlandı. Saldırgan olay yerini terk ettiğinde düşürdüğü şok tabancasının pilinde Antolin parmak izleri vardı. Bu şekilde yakalanabilmişti. Yine de onu savunan avukatlar mahkemenin Antolin onu öldürdüğünü ya da Sierra'nın öldüğünü bile kanıtlayamayacaklarını iddia etti. Onlara göre Sierra evini terk etmişti. Çünkü annesi ve onun sevgilisiyle beraber yaşamak istemiyordu. Annesinin sevgilisinin yeraltı suç dünyasıyla bağlantıları olduğu iddia edildi. Sierra'nın öğretmeni olan Marcelo ifade vermeye çağrıldı. Sierra buraya taşınmadan önce onun İspanyolca öğretmeniydi. Öğretmen polislere Sierra kaybolmadan yalnızca birkaç hafta önce sınıfını ziyaret ettiğini söyledi. Ders aralarında 5-10 dakika arkadaşını ziyaret ediyordu. Onun buradaki arkadaşları Sierra'nın yasaklı madde kullandığını anlattılar. Shannon ismindeki bir arkadaşı Sierra'nın kaybolmadan yalnızca bir gün önce kendisine bir mesaj gönderdiğini söyledi. Mesajda şöyle yazıyordu. Fremont'a gidip hap almaktan heyecan duyuyorum. Shannon mahkemeye onun günde bir veya iki kez yasaklı madde kullandığını anlattı. Buraya taşınmak zorunda kalmasından dolayı mutsuz olduğunu anlattılar. Savunma ise Sierra'nın yasaklı madde satıcıları tarafından kaçırılmış olabileceğini ifade etti. Savcılığın sunduğu DNA'ya atıfta bulundular. Onların iddialarına göre kullanılan delillerin çapraz kontamine olduğunu ileri sürdüler. İddia makamı, Antolin arabasının bagajının üzerindeki bir ipte Sierra'nın DNA'sının bulunduğunu anlatmıştı.
Savunma ise kanıtların ele geçirildiği esnada çekilen ve üzerinde saç yokmuş gibi görünen bazı fotoğrafları gösterdi. Savunma kanıtların özensiz bir şekilde korunduğunu anlatıyordu. Sierra'nın kıyafetlerine bulunan herhangi bir DNA'nın çapraz kontaminasyonun sonucu olduğu anlamına geldiğini savundular. Mahkeme, Sierra'nın kıyafetleri çantasında bulunduğunda 9 saç telinin kanıt olarak kayıt altına alındığını, bir zarfa konulduğunu ancak zarfın içerisinde yalnızca 8 telin kaldığını aktardı. Bu nedenle jüriden DNA ve saç kanıtlarının dikkate alınmamasını talep ettiler. Savunma ayrıca jüriye, Sierra'nın kaybolduğu gün kahverengi bir araba gören bir kadından gelen ihbarı dedektiflerin incelemediğini ileri sürdü. Antolin'i suçlayan dedektifler, onu yıllar önce 3 kadını kaçırma girişimiyle suçlayan dedektiflerdi. Savunma onu suçlayan dedektiflerin ona karşı bir kin beslediğini iddia etti. Savunma ekibi, 3 yıl önceki davada Antolin'e ait olan parmak izlerinin saldırganın kullandığı şok tabancasının pilinde bulunduğunu bilmesine karşın onu savunmaya devam etti. Saldırılarda parmak izi oraya ulaşmış olabilir. Şöyle diyorlardı. Saldırı esnasında Antolin'in parmak izi oraya ulaşmış olabilir. Çünkü Antolin pilin alındığı yerde çalışıyordu. Sık sık yırtılmış pil paketlerini yeniden rafa kaldırıyordu. Savunma ekibi mahkemeye kurbanlardan herhangi birisinin fotoğraf dizilimi esnasında Antolin'i seçmediğini söylüyordu. Antolin duruşmada ifade vermedi. Savunma ise kapanış konuşmasında jüri üyelerine şunları söyledi. Sierra perişan bir haldeydi. Evinde mutsuzdu. Evinden kaçmak istiyordu. Şu an hala hayatta olabilir. İddia makamı ise onun hala bulunamamış olması sebebiyle bu iddiaların saçma olduğunu savundu. Jüriye eğer kaçtıysa bunu arkadaşına söylemeden yapmasının mümkün olmayacağını söylediler. O gün yaptığı planlardan, kıyafetlerinin bulunduğu yerden, DNA kanıtlarından ve de Antolin'in diğer davalarından bahsettiler. Antolin, Sierra'yı kaçırmak ve öldürmekten suçlu bulundu. Bu nedenle jüri onu ölüm cezasına ya da müebbet cezasına çarptırabilirdi. Antolin ayrıca diğer 3 kadını kaçırma teşebbüsünden de suçlu bulundu. Davasının cezalandırma aşaması başlamadan önce savunma derhal yeni bir dava talep etti. Başka bir davada delillerin yanlış kullanıldığı, bazı ifadelere güvenilemeyeceği savunuldu. Hakim talebi reddetti. Annesi Laura, oğlu Antolin'in çocukluğunu anlattı. Onun babası Gabriel alkolikti. Aile üyelerine cinsel tacizde bulunuyordu. Jüri, Antolin babasının aile üyelerine cinsel tacizde bulunmaktan ömür boyu ceza aldığını, şu anda cezaevinde olduğunu öğrendi. İddiaya göre Antolin de babası tarafından taciz edildi. Annesi şöyle diyordu. Abisi beni yasaklı madde kullanıyordu. Yıllarca cezaevinde kaldı. Sonra sınır dışı edildi. Ve yıllar önce de öldü. Antolin bizim evde baba rolünü üstleniyordu. O sorumluluk sahibi bir evlattı.
Jüri ona ölüm cezası vermemeyi tercih etti. Bunun yerine Antolin'i müebbet ceza ile cezalandırdı. Daha önce 3 kadını karışma girişiminde bulunduğu davadan da 13 yıl ceza aldı. Anne Marlene Antolin'e şunları söyledi. Bizim ailemize ve kendi ailenize büyük bir acı verdiniz. Tanrı benim kızım için güzel bir gelecek planlıyordu. Sierra'yı bizden çaldınız. Şu anda bir seçim yapabilirsiniz. Tövbe eder ve bize onun nerede olduğunu söyleyebilirsiniz. Yaşadıklarımızın gerçek olduğuna inanmak çok zor. Hala her gün bunların bir rüya olduğunu düşünüyorum. Buna bir son verebilir, tövbe edebilir ve bize onun nerede olduğunu söyleyebilirsiniz. Antolin, ya o senin çocuğun olsaydı? Sierra'nın babası Steve şunları söylüyordu. Karardan dolayı hayal kırıklığına uğradım. Bu katil yaşayacak. Kızım Sierra ise yaşayamayacak. O nefes alabilecek, kızımsa alamayacak. Her gün yemek yiyecek, bazen ailesini görecek. Bizlerse bunlara sahip değiliz. Bu adam cezayı hak etmiyor, ölmeyi hak ediyor. 11 yıl geçmesine karşın Sierra bulunamadı. Antolin onu nereye gömdüğünü söylemedi. Mateusz Kawecki, Güneydoğu Polonya'daki Hutkov adlı küçük bir köyde dünyaya geldi. Uzun yıllar burada Polonya'da yaşadı. Daha sonra ailesiyle beraber Almanya'ya taşındı. Yaklaşık 5 yıldır Almanya'nın Hannover kentinde inşaat işçisi olarak çalışıyordu. Ve yine Hannover'de çalışan babasıyla aynı evi paylaşıyordu. Babasıyla çok yakınlardı. Annesiyle hiçbir zaman kuramadığı o güçlü bağı babasıyla kurmuştu. 28 Mart 2018'de Mateusz, hamile nişanlısını görmek için Hannover'den ayrıldı ve Polonya'ya onun yaşadığı kente doğru yola çıktı. Ama onu hiçbir zaman göremedi. Nişanlısı Mateusz'un söz verdiği tarihte yanına gelmemesinden sonra endişeye kapıldı. Ailesini ve de onu tanıyan herkesi aradı. Hiç kimse Mateusz'u görmemiş, yakın zamanda onunla konuşmamıştı. Mateusz'un ailesi onun daha önce böyle bir şey yapmadığını, nereye giderse gitsin muhakkak haber verdiğini söylüyordu. Onu artık ne olduysa ailesine haber vermesi engellenmiş gibiydi. Aile 2 gün Mateusz'tan haber alamayınca polislere haber verdi. Polisler önce onun yaşadığı köyü ve yakın civardaki yerleşim yerlerini mercek altına aldı. Ancak ona dair hiçbir iz yoktu. Ailesinin bilinen herhangi bir düşmanı yoktu. Mateusz'un ters düştüğü kimse yoktu. Herhangi birisine ya da kuruma borcu olmadığı tespit edildi. Öyleyse ona ne olmuştu? Günler, haftalar, aylar geçti. Ancak Mateusz sanki buhar olup bilinmezliğe doğru yelken açmıştı. Aylarca hiçbir ipucu yokken 5. ayda bir anda her şey değişti. Mateusz'a ne oldu? Bu belki de tuhaf bir intihar vakasıydı ya da planlı bir ölüm.
Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Ekipler onun hayatına odaklandı. Mateusz kimdi? Neler yapıyor, kimlerle bir araya geliyordu? Son zamanlarda ruh hali nasıl? İntihara dair bazı sinyaller veriyor muydu, yoksa hayatı seven, enerji dolu bir insan mıydı? Mateusz, Polonya'nın kuzeybatısındaki Lipia Gora adlı bir köyde yaşayan Polonyalı nişanlısıyla uzun mesafeli bir ilişkiye sahipti. Nişanlısı Mateusz'un bebeğine hamileydi ve doğum yapmak üzereydi. Mateusz doğumunda onun yanında olmak istiyordu. Bu nedenle 98 model bir BMW ile 28 Mart 2018'de Hanover'den Lipia Gora saatiyle 23.30 civarında 640 kilometre sürecek bir yolculuğa çıktı. Sonraki sabah 29 Mart sabah 8-9 civarında nişanlısının yanında olmayı planlıyordu. Ancak Mateusz Lipia Gora'ya asla ulaşamadı. Onun hakkında en son bilinenler bunlar. Sonrası adeta bir sis bulut. Babası son gününü şöyle anlatıyor. 29 Mart günü sabah 10 civarında Mateusz'u aradım, ona ne durumda olduğunu sordum. Oğlum bana Polonya yolunda korkunç bir trafik olduğunu anlattı. O esnada Sıccen'deydi. Trafik yüzünden orada sıkışıp kalmıştı. Bana, burada mahsur kaldım baba. Sanırım yanlış bir tarih tercih ettim dedi. Burası Polonya-Almanya sınırında Lipia Gora yolunda bir kasabaydı. Mateusz'un oradan varış noktasına gitmek için 214 kilometre daha yolu vardı. Almanya-Polonya sınırında personel yoktu ve plaka tarama kameralar olmasına karşın pasaport kontrolü yapılmadı. O esnada nişanlısına bir kısa mesaj gönderdi, 2 saat sonra yanında olacağını anlattı. Tatlım, çok trafik var. Söz verdiğim saatte yanında olma şansım yok. 2 saat içerisinde orada olmayı planlıyorum. Seni seviyorum, yakında yanında olacağım. Nişanlısı saatlerce onu aradı ancak ulaşamadı. Cevapsız aramalardan sonra giderek daha da endişelenen nişanlısı Mateusz'un kız kardeşi Katarzyna'yı aradı. O da aynı Mateusz gibi Hanover'de yaşıyordu. Onunla akşam 5 civarında iletişime geçmeyi denedi ancak ona da ulaşamadı. Katarzyna da bir umut Mateusz'un onunla temas kurduğunu düşünmüştü. Daha sonra o akşam Mateusz'un ailesi polise gitti ve kayıp ihbarında bulundu. Ancak polisler şu an çok erken olduğunu, Mateusz'un büyük olasılıkla ortaya çıkacağını, endişelenmemeleri gerektiğini söylediler. Anneyi oğlunun başına kötü bir şey gelmediğine inandırdılar ve kayıp şahıs raporu vermekten caydırdılar. Ancak Nisan ayı başlarında aile nihayet Mateusz'un hem Almanya'da hem de Polonya'da kaybolduğunu bildirdi. Alman polisi, Polonyalı yetkililerin olayla ilgilendiğine inandıkları için soruşturma başlatmadılar. Aile daha sonra Polonya polisinden Mateusz'un kaybolmasından birkaç gün sonra telefonun açık olduğu anlaşıldığı için telefonun bulunmasını talep etti. Ancak Mateusz bir Alman sim kartı kullandığı için polis bunu yapamazdı. Polonya'da kaybolduğu için Alman polisi de telefon yerini bulamıyordu. Polonya polisi daha sonra Mateusz'un telefonunun hiçbir zaman bir Polonya ağına bağlanmadığını, onun babasını tam olarak nerede aradığının bilinmediğini iddia etti.
Mateusz'un kız kardeşi, polislerin Mateusz'un sınır kapısındaki güvenlik kameraları görüntülerini detaylıca incelemediklerini aktardı. Aslında ekipler güvenlik kamerası görüntülerini saatlerce seyretmiş, Mateusz'un Polonya'ya girdiğine dair herhangi bir görüntüye rastlamamışlardı. Ailesi polislerin çalışmalarından bıkmış durumdaydı. Kendi çabalarıyla bir ipucu aramaya başladılar. Ara sokaklara girdiler, benzin istasyonu personelleriyle konuştular, güvenlik kameralarını seyrettiler, yakın kasabalardaki pazarları dolaştılar. Ailesi resimlerini ve posterlerini yakınlarına astı. Polonya ve Almanya'daki birkaç televizyon programına çıktı. Yetkililerin yeterince çalışmadığından, konuyu ciddiyetle takip etmediklerinden yakındılar. Eylül 2018'de Mateusz'un ailesinin ahırından yaklaşık 2 aydan beri kötü kokular geliyordu. İnsanlar bunun muhtemelen ölü bir hayvan kokusu olduğunu düşünüyorlardı. Bir komşu Mateusz'un ailesinden ahıra bakmak için izin istedi. Komşu aileye ahıra iyice bakıp bakamayacağını sordu. Ahırın yarısı duvarlarla çevriliydi. Bu da orada bir oda oluşturuyordu. Ve o odanın üzerinde bir çatı katı vardı. Asma kat. Aile bu isteği kabul etti. Komşu oraya çıktı ve de orada bir yığın kıyafet gördü. Yine de yakından incelediğinde aslında orada kopmuş bir kafa ve de insan kalıntıları olduğunu görünce şok oldu. Cansız beden teşhis edilemeyecek kadar çürümüş durumdaydı. Bölge daha da ayrıntılı incelendiğinde çatıdan sarkan iki halat ilmeği, yerde ise daha sonra Mateusz'a ait olduğu tespit edilecek olan bir sırt çantası vardı. Mateusz'un dişlerinden bazıları kırılmış, kan gibi görünen bir şeyle kıyafetleri yapışmış, kıyafetlerinde kanlı yamalar oluşmuştu. Sırt çantasının içerisinde, içinde sigara izmaritleri olan bir Polonya su şişesi ve bir portakal suyu kutusu vardı. Mateusz'un ailesi onun asla portakal suyu içmediğini iddia etti. Sırt çantasındaki bir cep telefonu 30 Mart 2018'de Mateusz'un amcasını aradığını gösterdi. Ancak bu yalnızca bir saniyeden az sürdü ve asla ulaşılamadığı için yanlışlıkla yapılmış bir arama gibi görünüyordu. Belki de Mateusz'un amcasına söyleyeceği önemli şeyler vardı. Bu aramanın sebebi hiçbir zaman bilinemedi. Mateusz'un bulunduğu yer. DNA analizi yapıldı ve kalıntıların Mateusz'a ait olduğu doğrulandı. Şahsi eşyaları analiz edildi. Eşyalarında başka bir DNA bulunamadı. Ekipler ve savcı ölümün bir intihar olduğunu iddia ediyorlardı. Ailesinin itirazlarına karşın yetkililer daha fazla soruşturma yapmayı reddetti. Mateusz'un kendi ölümünü önceden planladığına inanıyorlardı. Aksi bir durum olduğuna dair hiçbir kanıt olmadığını iddia ettiler. Ne yazık ki savcıları bu sonuca götüren kesin deliller kamuoyuna açıklanmadı. Mateusz'un bulunmasından 4 gün sonra ailesi ayakkabısını ahırda, kopmuş olan ayağı hala içerisindeyken buldu. Bu da ekiplerin ahırı düzgün bir şekilde arama zahmetine bile girmediklerini gösteriyordu. Savcılar, DNA teknolojisi, uzman raporları, Mateusz'un telefon analizi, elde edilen kanıtlardan bazılarıydı.
Alman polisi ayrıca güvenlik kamerası görüntülerini ele geçirdi. Mateusz'un Hanover'deki dairesinde arama yaptı. Tüm kanıtlar daha sonra Varşova'daki uzmanlar tarafından analiz edildi. Savcılar tüm kanıtlara dayanarak Mateusz'un kaybolduğu gün ailesine yalan söylediğini tespit ettiler. Mateusz ailesini aradığında aslında söylediği yerde değildi. O esnada araba kullanmıyordu. Trafikte değildi. Eşyalarıyla beraber bulunan makbuzlara göre o esnada hala Almanya'daydı. Aslında Almanya sınırında Frankfurt kasabasına giden bir trene bindi. Ailesine Polonya'da olduğunu söylerken büyük olasılıkla Polonya'daki bir kasabaya doğru yürüyordu. Bilinmeyen başka birisiyle başka bir yere gitti. Sonra bir otele yerleşti. Sonraki gün Varşova'ya giden bir trene, oradan da 20 kilometre uzaktaki memleketi Hutkov'a yakın bir kasaba olan Zamosko'ya doğru giden bir otobüse bindi. Gece yarısı oraya geldi. Ancak ailesinin yaşadığı Hutkov'a ne zaman ve nasıl geldiği hala bilinmiyordu. Mateusz ailesinin Polonya'nın güneydoğusundaki evine gitmiyordu. Bunun yerine nişanlısının kuzeybatıdaki evine gitmeyi planlıyordu. İki nokta arasında 635 kilometre vardı. Mateusz'un arabası ne Polonya'da ne de Almanya'da büyük bir arama yapılmasına karşın asla bulunamadı. Arabayı yeni bir sahibine devredildiğine veya kaydının silindiğine dair herhangi bir kanıt yoktu. Cüzdanı ahırdaki sırt çantasında bulundu. Arabanın anahtarları ise yoktu. Ahırdaki çatı katı her yerden görülebiliyordu. Aile 2018 yazı boyunca bu ahırı kullanmıştı. Bu nedenle çürüyen bedenin kokusunu nasıl anlayamadıkları hala bir muammaydı. Mateusz'un kuzeni Edka şöyle diyordu. Bu çok garip. Çünkü bu süre zarfında bu ahıra birçok kez girdik. Kapı ardına kadar açıktı. Kimse bir şey fark etmedi. Savcı orada asılı olduğunu iddia ediyordu. Ama biz öyle düşünmüyoruz. Çünkü onu orada görmedik. Mateusz'un kız kardeşi ilk andan itibaren olaya karışan memurların ahırı iyice aramadıklarını söylüyordu. Onları ihmalle suçladı. Yetkililer nedense işlerini yapmamışlardı. Bir kaynağa göre Mateusz'un cansız bedenin bulunduğu yerde yatan samanları taramak çok fazla zaman alacaktı. Yetkililer bu zahmete girmek istemediler. Çok daha sonra polis merkezi ekip arkadaşlarının hata yaptığını kabul etti. İki memuru kınadı. Şüpheli ailesi miydi, bir düşmanı mı yoksa nişanlısı mı? Ya da Mateusz'un ta kendisi mi?